Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere anlatım bozuklukları konusuna değineceğiz. Biliyorsunuz ki anlatım bozuklukları aslında Türkçe'de bütün konuların bitirilmesinden sonra işlenen son konu olarak düşünülmesi gerekiyor. Peki öğrenciler için anlatım bozuklukları neden önemli? Aslında öğrenciler açısından bakmaktan ziyade konunun zorluğu açısından düşündüğümüz zaman bütün Türkçe konularını çok iyi bilmek gerekiyor. Siz özellikle dil bilgisi konularını çok iyi bilmezseniz anlatım bozukluklarının özellikle dil bilgisiyle ilgili kısımlarını yapmakta zorlanacaksınız. Peki bunun için ne yapmak lazım? Anlatım bozuklukları konusuna geçmeden evvel nasıl bir çalışma izlemeliyiz? Öncelikle sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf konusu olarak adlandırdığımız anlam bilgisinin içerisinde anlama dayalı anlatım bozuklukları kısmını halletmek gerekiyor. Özellikle de en çok buradan gelen soru nedir? Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması, çelişen sözcüklere yer verilmesi, sözcüğün yanlış yerde kullanılması gibi başlıklara dikkat etmek gerekiyor. Bazen de metinler içerisinde geçen deyimler ya da atasözlerinin kalıplarının bozulması, ikilemelerin kalıplarının bozulması da bir anlatım kusuru olarak düşünülmesi gerekir. Peki dil bilgisine baktığımızda nelere dikkat etmek gerekiyor? Dil bilgisi konuları içerisinde de özellikle sözcük türleri, sözcük türleri dışında yine kalan cümle ögeleridir. Cümle ögeleri dışında kalan yine baktığımız zaman ek fiiller, ek fiiller dediğimiz meselede zaten biliyorsunuz ki fiiller başlığı içerisinde ayrı bir başlık olarak görmüştük. Peki anlatım bozukluklarına geçelim. Anlatım bozukluklarında ilk etapta neye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar? İyi bir cümlenin özellikleri. Siz bir cümleye baktığınız zaman cümlenin iyi bir biçimde anlaşılabilmesi için şu hususlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi dil bilgisi kurallarına uygunluk. Yani dil bilgisi kurallarında bir özne eksik olmamalı, nesne eksik olmamalı, yüklem yanlış olmamalı. Bunları kastetmek istiyor. Peki duruluk demek ne demek? Duruluk demek arkadaşlar gereksiz sözcük kullanmamak. Ne diyecekmişiz? Gereksiz sözcük kullanmamak. Peki gereksiz sözcük kullanmamaktan kastımız nedir? Ne eksik ne fazla mantığıyla bakmamız gerekiyor. Peki açıklık ilkesi demek ne demek? Siz bir cümleye baktığınızda net bir anlam çıkarmak zorundasınız. Yani cümlenin içerisinde birden fazla anlam çıkıyorsa o cümle açık değil, kapalı bir cümle olarak düşünmek zorundasınız. Akıcılığa da baktığımızda yine akıcılık metnin ilerleyişiyle sözcüklerin birbiriyle bağlantısı olarak düşünmemiz gerekiyor. Yine yalınlık meselesine baktığımızda ise yine metnin içerisinde anlaşılırlığı kastetmek istiyor. Peki bakalım anlatım bozukluklarından birinci kısma.
Bir. Anlama dayalı anlatım bozuklukları diyoruz. Arkadaşlar, anlama dayalı anlatım bozukluklarının diğer adına biz bağdaşıklık ilkesi diyeceğiz. Bağdaşıklık ilkesi olarak adlandırıyoruz. Dil bilgisine dayalı kısmı ise bağlaşıklık ilkesi diyoruz. Bağlaşıklık ilkesi olarak yazıyoruz. Peki sorular nasıl gelebilir burada? Hangisinde bağdaşıklık ilkesiyle ilgili bir anlatım kusuru ya da hangisinde bağlaşıklık ilkesiyle ilgili bir anlatım kusuru meydana gelmiştir biçimiyle sorabilir. Tabii genel çerçevede Ö S Y M'nin sorularını analiz ettiğimizde Ö S Y M'de soruları içerisinde hangisinde anlatım bozukluğu vardır, hangisinde farklı bir anlatım bozukluğu vardır ya da metni verir, bu cümledeki anlatım kusuru aşağıdakilerden hangisiyle giderilmeli biçimiyle de sorulabilir. Peki anlama dayalı anlatım bozukluklarından birinci başlığımızın adı ne? Gereksiz sözcük kullanımı. İkinci başlığımız ise sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Yine anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması genelde ihtimal, kesinlik dediğimiz kısımların kullanılması. Sözcük ya da sözcüklerin yanlış yerde kullanılması, deyim ve atasözleri yanlışları. Özellikle burada şuna dikkat edelim. Deyim ya da atasözünün cümleye uygun düşmemesi veyahut da kalıplarının bozulması biçimiyle düşünmemiz gerekiyor. Anlam belirsizliğinden kaynaklı anlatım bozukluğuna baktığımızda tek anlam değil de çift anlam çıkarma meselesi. Sıralama ve mantık yanlışları, yine karşılaştırma yanlışlarıyla bu kısmı tamamlamış olacağız. Peki gelelim dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarında neler göreceğiz? Onlara bir bakalım. Birincisi tamlama yanlışları. Burada kısaca size tamlamalardan bahsedeceğiz. Özellikle tamlamaların e, oluşumu biliyorsunuz ki isim ve sıfat tamlaması biçimiyle bunların birbirine bazen yanlış bir biçimde bağlanması da sorulabiliyor. Özne yüklem uyumsuzluğu, yüklem ve özneyi bilmek zorundasınız burada. Nesne eksikliği, diğer adıyla düz tümleç eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği ya da diğer adıyla yer tamlayıcısı eksikliği, zarf tümleci ya da diğer adıyla belirteç tümleci eksikliği, edat tümleci eksikliği ya da diğer adıyla ilgeç tümleci eksikliği biçiminde bilelim. Sonrasında yine çatı uyumsuzluğu meselesi var arkadaşlar. Özellikle etken edilgen çatılı eylemlerin iç içe kullanılmasından kaynaklı bir kusur meydana geliyor. E tabi çatı eklerini de birer e, ek olarak düşünürsek aslında bazen kaynaklar bunları ek yanlışlığı biçiminde de sorabiliyor. Sözcüğün yanlış yapılandırılması, bu da yine eklerle ilgili. Fiilimsi eksikliği, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiili burada çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bağlaçlarla ilgili yanlışlar, bağlacın cümleleri bağlarken aslında uygun düşmemesi olarak düşünmemiz gerekiyor. Ek fiil eksikliği veya diğer başlığımız e, iyelik eki eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu biçimiyle bu kısmı tamamlamış olacağız.
Anlama dayalı anlatım bozukluklarına geldik. Artık başlıklarımızı işlemeye başlayalım. Anlama dayalı anlatım bozukluklarının birinci başlığı gereksiz sözcük kullanılması. Şimdi tabii biz burada gereksiz sözcük olarak adlandırıyoruz ama gereksiz sözcük kullanımıyla ilgili olarak alt başlıkları da sizden isteyebilir. Örneğin anlamdaş ya da diğer adıyla dediğimiz eş anlamlı, eş anlamlı sözcükleri birlikte kullanırsak anlatım bozukluğu meydana gelir. Anlatılmak istenene göre fazla sözcük kullanımı, yani gereksiz sözcük içerisinde fazla sözcük de nedir? Kullanmamak gerekiyor. Çünkü bunlardan birisi zaten gereksiz oluyor. Ardından yine bilmemiz gereken bir sözcüğün anlamını diğer bir sözcüğün kapsaması. Bazen bunlar iç içe nedir? Verilebilir. Sözcüklerin anlamlarını cümlede eklerin sağlaması. Bazen ek, bazen kelime, ikisi beraber bu anlamı bize ne yapabiliyor? Verebiliyor. Sözcüklerin anlamlarının kısaltmalarda yer alması. Bazen biz kısaltmaları söylüyoruz. Kısaltmalar biliyorsunuz kurum, kuruluş isimleri vesaire bunlar bazen kısaltılabiliyor. Onların anlamlarını hemen yanındaki bir kelimede vermekte anlatım bozukluğu meydana getirebiliyor. Evet, şimdi hemen örneklerimize başlayalım. Birinci örneğimize baktığımızda onun neşeli, şen bir görünüşü vardı. Şimdi baktığımızda cümlenin içerisinde iki tane kelime bizim kulağımızı tırmalıyor. Birincisi neşeli, ikincisi ise ne diyecekmişiz burada? Şen. Peki bu ikisi için ne söylememiz gerekiyor? Bunlar eş anlamlı ya da diğer adıyla anlamdaş kelimeler. Peki anlamdaş kelime olduğuna göre biz burada neye dikkat etmek zorundayız? İki kelime aynı anlamı verdiği için, yani anlamdaş olduğu için gereksiz sözcük kullanımı olarak düşüneceğiz. İkinci cümleye geldiğimizde yine diyor ki arkadaşıma alçak sesle bir şeyler fısıldadı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Fısıldamak nasıl yapılan bir eylem? Alçak sesle yapılan bir eylem. Şimdi baktığımız zaman biri diğerinde anlamını gizliyor mu? Gizliyor. Yani şuradaki fısıldamak eylemi ya da şuradaki alçak sesle ifade edilen unsur ikisi birbirini ne yapıyor? İçinde barındırıyor. Yine bunlardan birisi nedir? Gereksiz kullanım. Tabii gereksiz de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela atma işlemini yaparken de çok iyi bir hamle yapmak gerekiyor. Kesinlikle yüklemi cümleden atmayacağız. Attığımız zaman hani şu ikisi aynı anlama geliyor ya. Baktığımızda şunu attığımızda cümle ne oluyor? Arkadaşım alçak sesle bir şeyler. O zaman burada şuna dikkat edeceksiniz. E ne oldu burada? Cümlenin yüklemi olmazsa olmaz. Bunu atamayız. O zaman atalım. Şunu atmamız gerekiyor. Arkadaşıma bir şeyler fısıldadı. Cümlemiz bozuluyor mu? Hayır. O zaman yapmamız gereken şu. Attığınız kısım cümlede eksiklik ya da bozukluk meydana getirmiyorsa bizim burada dikkat etmemiz gereken nedir? Yine fazla sözcük kullanımı olarak düşünmemiz gerekiyor.
Diğer cümleye gelelim. İnsanları eleştirip tenkit etmeyi çok severdi. Bakın birisi eleştirmek kelimesi, diğerine ne diyecekmişiz? Tenkit kelimesi karşımıza çıkıyor. Peki burada dikkat edilmesi gereken nedir yine? Dikkat edilmesi gereken nedir burada? Tenkitle eleştiri aynı anlamı veriyor. Yani bir kelimenin anlamı öbür kelimede ya da bu kelimenin anlamı öbür kelimenin içerisinde ne yapmış? Yer almış. Yani yine ne diyecekmişiz burada? Fazla sözcük kullanımı karşımıza çıkıyor. Her gün onunla birlikte ders çalışıyoruz. Şimdi bakın burada birlikte kelimesini çizelim. Hemen bir öncekinde onunla kelimesi içerisinde geçen ile edatına dikkat edelim. Şimdi burada dikkatlice baktığımızda lale birliktelik anlamını bize veriyor mu? Veriyor. Her gün onunla ders çalışıyoruz. Peki biz buradan la'yı atmak istersek atalım. Cümle nasıl olacak? Hemen şurayı kapatıyoruz. Her gün onun birlikte ders çalışıyoruz. Cümle yine bozuk. O zaman cümleden şu eki atalım. Her gün onunla birlikte ders çalışıyoruz desek yine bozuk oluyor burada. Ne yapacağız o zaman? Her gün e, onunla ders çalışıyoruz dersek en mantıklı olarak hangisini atmamız gerekiyor? Birlikte. Yani kelime aslında bir önceki ekin içerisinde ne yapıyor? Anlamını barındırmış oluyor. Diğer cümleye gelelim. Diyor ki diğer cümlede çalışmalara ne zamandan beri başladınız diyor. Şimdi buraya baktığımızda, buraya baktığımızda ne zamandan beri derken den beriye baktığımızda bir de başladınız eylemine dikkatlice bakalım. Şimdi zaten başlamak eylemi den beri anlamını bize veriyor mu? Çünkü den beri eylemin başlangıç evresini ne yapıyor bize? Başlangıç evresini bize zaten veriyor. Dolayısıyla buraya baktığımızda, buraya baktığımızda den beri bu anlamı verdiği için cümleden ne yapmamız lazım? Atmamız gerekiyor. Peki atarken nasıl yapacağız? Çalışmalara ne zaman başladınız? O zaman nasıl yazacakmışız? Ne zaman başladınız biçiminde yazarsak hemen cümlemiz ne yaptı burada? Düzelmiş oluyor. Bakın den beri başlamak eylemini ne yapıyor burada? Başlangıç sınırını bizim için belirlemiş oluyor. Dolayısıyla cümleyi bu şekilde düzeltiyoruz. Diğer cümleye gelelim. Çevre kirliliğinin nedenlerinden biri insanların bilinçsizliğindendir diyor. Şimdi bakın hemen kelimemiz nedenlerinden, bir de yüklememiz içerisinde yani insanların bilinçsizliği dediğimiz tamlamamız içerisinde den eki dikkatimizi çeksin. Den eki ek olarak, nedenleri de kelime olarak ikisi de aynı anlamı veriyor mu? Veriyor. Peki cümleyi nasıl düzeltmemiz gerekiyor? Çevre kirliliğinin nedenlerinden biri insanların nesi diyeceğiz? Bilinç, bilinçsizliğidir Dir biçimiyle ne yapalım burada? Yazalım. Yani cümleden neyi atmış olduk burada? Fazla olan den ekini atmış olduk. Diğer cümleye gelelim. Ö S Y M merkezi öğrencileri mağdur etmedi. Şimdi bakın. Ö S Y M bir kısaltma. Bir kurumun ismi. Açtığımızda öğrenci seçme yerleştirme merkezi. Yani bunun adı ne zaten? Merkezi diye geçmiyor mu? Peki kısaltmanın içerisindeki anlamı zaten merkezi bize vermiyor mu? Veriyor. O zaman fazla olan kısım neymiş burada? Yine e, bu anlamı bize veren merkezi. O zaman cümleyi nasıl düzelteceğiz? Ö S Y M öğrencileri mağdur etmedi. Atmamız gereken kısım neymiş burada? Merkezi kelimesini atıyoruz. Şimdi devam edelim. İkinci kısma geldik arkadaşlar. İkinci kısımda da dikkat etmemiz gereken yine burada sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kasıt cümleye uygun olmaması olarak düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım, onun yüzünden başarılı oldum. Şimdi anahtar kelimemiz yüzünden kelimesi. Neymiş anahtar kelimemiz? Yüzünden. Şimdi baktığımızda yüzünden dersek sanki olumsuz bir şeyi bize vermesi gerekiyor. E peki başarılı olmak olumlu bir şey değil midir? Evet. Peki biz bunun yerine yüzünden mi deriz, sayesinde mi deriz? Tabii ki cümleye en uygun olan hangisiymiş? Sayesinde. O zaman bu kelime cümleye uygun düşmedi. Yine yanlış bir kullanım olarak karşımıza çıkıyor. Saçları çok büyümüştü. E saçlar büyümüş mü deriz? Hayır. Çünkü çocuk büyüdü diyebilirsiniz. Ama saçlar, o topluluk olarak düşündüğümüz saçlar büyümez. Saçlar ne olur burada? Uzar. Dolayısıyla uzamıştı biçimiyle yüklemimizi ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Uygun değil. Diğerine gelelim. Toplantıda bize kendisini tanıştırdı. Şimdi tanıştırmak karşılıklı yapılan bir eylem olur. Ama kişi kendini tanıtıyorsa o zaman ne diyeceğiz burada? Tanıştırdı değil, tanıttı biçimiyle yüklemimizi ne yapıyoruz? Düzeltmiş oluyoruz. Diğer cümleye gelelim. Bu çalışma Türkiye'ye özel bir durumdur aslında. Burada kulağımızı tırmalayan kelime hangisi? Özel değil. Ne diyeceğiz buna? Özgü ya da mahsus diyeceğiz. En uygun giden hangisi burada? Özgü diyeceğiz. Cahit Sıtkı Tarancı iki Ekim bin dokuz yüz on yılında doğdu. Şimdi bakın, iki Ekim baktığımızda şurası bir ay, burası gün, gün, ay ve yıl verilmişse artık biz buna yıl demeyiz. Ne deriz buna? Bir tarih deriz. O zaman tarihinde biçiminde yazarsak buradaki bozukluğu ne yaparız? Gidermiş oluruz.
Düğün resimlerini ona gösterdim diyor. Şimdi günlük hayatta yaptığımız yanlışlardan birisi bu. Hep resimle fotoğrafı birbirine karıştırıyoruz. Resim çizilene denen, fotoğraf ise bir cihazla çekilene dediğimiz isim. Peki düğün resimleri mi demek doğru? Hayır. Düğün fotoğraflarını, fotoğraflarını ona gösterdim diye düzeltmiş oluyoruz. Diğerine gelelim. Bu yıl dergimizin ikinci sayısı yayınlandı diyor. Şimdi burada da yanlış olan kelimemiz hangisi? Yayımlamak. O zaman yayımlandı biçimiyle ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yani kitle cihazlardan bahsettiğimiz zaman yaymak eyleminden düşüneceğiz. Yayın eyleminden düşüneceğiz. E, neşriyatlardan bahsettiğimiz için de ne diyeceğiz burada? Yayım olarak düşünmemiz gerekiyor. Geldik üçüncüye. Anlamca çelişen söz ya da sözcüklerin bir arada kullanılması. Şimdi burada başlamadan evvel hemen bakalım. Elbet, elbette, kesinlikle, şüphesiz, hiç, asla, mutlaka. Bunlar bize nasıl bir anlam veriyormuş? Cümlede kesinlik anlamı veriyor. Siz bunun olduğu yerde, cümlede hemen karşısında ya da içinde olasılık anlamı veren cümle, kelimeler kullandığınız zaman ya da o anlamı veren cümleler kullandığınız zaman belki, galiba, sanırım, olmalı, herhalde gibi ifadeler birbirlerine ne yaptı? Artı, eksi aslında çelişmiş oldu. Bakalım cümlelere. Elbette onu aramış olabilirler. Bakın, elbet bize neyi veriyor burada? Kesinliği veriyor. Olabilirler dersek burada ne diyeceğiz? İhtimal ya da olasılık dediğimiz anlamı ne yapıyor? Veriyor. Diğer cümleye bakalım. Şüphesiz, şüphesiz bir kesinlik yazılıya çalışıyor olmalı. Yine bir ihtimal karşımıza çıktı mı? Evet, burası ihtimal. Buraya ne diyecekmişiz? Kesinlik anlamını verdi. E başlığımızda ne diyor? Anlamca bunlar ne yaptı birbiriyle? Çelişmiş oldu. Buna dikkat edelim. Kesinlikle o da böyle düşünmeyebilir. Burada neye dikkat ediyoruz? Kesinlikle yine kesinlik anlamı veren bir kelime. Arkasından o da böyle düşünmeyebilir derken ebilmek, dikkat edin, yine ne anlamı kattı burada bize? İhtimal anlamını verdi. Yani burada şuna dikkat edeceğiz. Bir yerde kesinlik var ise, bir yerde ihtimal varsa artık bunlar birbiriyle ne oldu? Çelişmiş oldu. Bunlara dikkat edelim. Geldik dördüncü başlığımıza. Sözcük ya da sözcüklerin yanlış yerde kullanılması. Şimdi sözcük ya da sözlerin, sözcüklerin bir yerde yanlış kullanılması iki tane anlamı da aynı zamanda bize ne yapıyor? Vermiş oluyor. Mesela ağrısız kulak delinir. Şimdi doğrusu nedir bunun? Kulak nasıl delinmek zorunda? Ağrısız. O zaman kelimeyi ne yapıyoruz ama? Buraya sürüklüyoruz. Doğrusu neymiş? Kulak, kulak, ağrısız, ağrısız delinir biçimiyle ne yapıyoruz? Yazıyoruz ki öge unsuru olarak da birbiriyle uyumlu olsun.
Diğer cümlemiz izinsiz inşaata girilmez. İnşaata nasıl girilmez? İzinsiz. Dolayısıyla biz bunu nereye sürüklemek zorundayız? Buraya. Doğrusu da nedir? Yine inşaata, inşaata izinsiz girilmez biçimiyle ne yapalım? Yazalım. Geldik diğerine. Yemek fazla dışarıda kaldığı için bozulmuştu. Şimdi fazla dışarıda diyemeyiz. Yani yemeğin dışarıda ne olması lazım? Fazla kalması gerekiyor. Dolayısıyla kelimemizi alıyoruz. Hemen kalmak eylemimizin önüne ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Dolayısıyla doğrusu nedir? Yemek dışarıda fazla kaldığı için bozuldu biçimiyle ne yaptık? Cümleyi düzelttik. Okla gösterdiğimiz yer neymiş? Doğru kullanım olacak yer. Birden çok başım ağrıyor dedi. Şimdi bizim çok baş diyemeyiz. Doğrusu nedir? Başımız ne kadar ağrıyormuş? Çok. O zaman bunu nereye sürüklememiz gerekiyor? Hemen başla ağrımak kelimesi arasına sürüklüyoruz. Diğer cümleye geldik. Ben biraz çıkıp dolaşacağım diyor. Bakın günlük hayatta kullandığımız bir cümle ama kulağımızı çok tırmalamıyor. Biraz çıkıp demek değil. Ben, ben çıkıp çıkıp biraz dolaşacağım derken, dolaşacağım derken aslında ne kadar dolaştığını da bize ne yapıyor? Veriyor. O zaman kelimeyi nereye sürüklememiz gerekiyor? Hemen buraya sürükleyerek oluşturmamız gerekiyor. Evet, baktığımız zaman günlük hayatta en çok yapılan yanlışlar aslında bu dördüncü maddeyle ilgili düşünülebilir. Yine yapmamız gereken nedir? En doğru biçimde olacak şekilde kelimeyi uygun olan yere ne yapıyoruz? Sürükleyerek işi bitirmemiz gerekiyor. Geldik beşinciye. Deyim ve atasözleri yanlışları. Şimdi biliyorsunuz ki deyimler de atasözleri de özlü sözler. Yani ne demek bunlar? Kalıplaşmış sözler. Bunlar kalıp sözler olduğu için biz bunların yerlerini değiştiremeyiz. Yerlerine eş ya da yakın anlamlarını getiremeyiz. Mesela açlıktan midemiz zil çalıyor. Mide demeyiz. Ne diyeceğiz doğrusu için? Karnım kelimesini ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Neden? Orijinali çünkü karın kelimesi kullanıldığı için. Alma garibin ahını çıkar aheste aheste. Garibin demeyiz. Doğrusu nedir kalıp için? Mazlumun biçimiyle ne yapıyoruz? Mazlumun ahını diye biçiminde ne yapmamız lazım? Yazmamız gerekiyor. Şimdi günlük hayatta yaptığımız yanlışlardan birisi göz var, nizam var biçimiyle ne yapıyoruz burada? Kullanıyoruz. Yani burada doğrusu nedir? İzan biçimiyle ne yapmamız lazım? Kelimenin doğrusunu yazmamız gerekiyor. Yine diğer cümleye gelelim. Onun sevinçten etekleri tutuşmuştu. Şimdi baktığımızda sevinç varsa, sevinç varsa bizim burada dikkat etmemiz gereken nedir? Başka bir kullanıma dikkat etmemiz. Etekleri tutuşmak demek ne demek? Endişe, endişe korku ve telaş gibi ne yapıyor bize? Telaş etmek gibi anlamları veriyor. Şimdi bir insan sevinçten endişe duyar mı? Hayır. Sevinçten ne dememiz gerekiyor? Sevinçten etekleri, etekleri zil çalmıştı biçimiyle ne yapmamız lazım? Yazmamız gerekiyor. Dikkat edin. Deyim cümlenin kalıp özelliğine nedir? Uymadı. Ay ışığında akasya silkilmez cümlesine bakalım. Atasözümüze bakalım. Akasya değil. Ne diyeceğiz burada? Ceviz biçimiyle ne yapmamız lazım? Orijinalini getirip yazmamız gerekiyor. Tekrar ediyoruz. Deyim ve atasözü kalıp sözlerdir. Bunların bir kelimesi değiştirilemez. İçine farklı kelimeler getirilemez. Kalıbı ne yapmış olur bizim için? Bozmuş olur. Geldik yine günlük hayatta karşılaştığımız yanlışlardan. Bunlardan da neye dikkat etmemiz gerekiyor? Anlam belirsizliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu. Şimdi cümleye baktığımızda anlam belirsizliği veriyor mu? Veriyor. Peki nasıl anlayacağız bunu? Cümlede bazı unsurlara dikkat edin. Mesela kişi zamiri eksikliği. Kişi zamirinde de özellikle senin ya da onun dediğimiz, yani ikinci tekil zamir ile üçüncü tekil zamirin birbirine karışması. Yani hangisi olduğu kastediliyor, hangisidir onu kestirmemiz gerekiyor. Mesela cümleye bakın. Ne söylediğini bilmiyorum. Şimdi cümle bize ilk etapta yanlış bir cümle değilmiş gibi gelebilir. Ama burada şuna dikkat edelim. Acaba söyleyen kim? Senin söylediğini mi yoksa onun söylediğini mi? Eğer biz bunlardan birini senin biçiminde yazsak, senin ne söylediğini bilmiyorum, o zaman cümle doğru. Veyahut da onun ne söylediğini bilmiyorum biçiminde yazarsak cümle doğru. Ne bunu ne bunu yazmazsak o zaman ne olur burada? Bir anlatım bozukluğu meydana gelecek. Arayacağını bilmiyordum cümlesine dikkat. Şimdi kastettiği acaba senin arayacağını mı yoksa onun arayacağını mı biçimiyle dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman bunlardan birini getirirsek anlatım bozukluğu nedir? Ortadan kaldırmış oluruz. Yine noktalama eksikliği. Özellikle noktalama eksikliklerine baktığımız zaman hemen burada problemi görelim. O evi tarif etti. Acaba o mu evi tarif etti yoksa o evi gizli özne olan o mu tarif etti? Şimdi bakın iki anlam çıkıyor mu? Çıkıyor. İki anlam çıkıyorsa hiç tereddütsüz o'dan sonra ne getirmemiz gerekiyor? Virgülü getirmemiz gerekiyor ki anlatım kusuru ortadan kalksın. Yaşlı adama seni sordu. Acaba yaşlı mı sordu? Yaşlı mı sordu? Yoksa yaşlı adama, yaşlı Adama başkası mı sordu biçimiyle düşünmemiz gerekiyor. O zaman buradan hemen ne getirmemiz gerekiyor? Virgülü getirerek yine noktalama eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğunu gidermiş oluruz. Yani önce şuna bakacağız. Yüklemden hareket edelim. Yüklemden hareket edelim. Kastettiğimiz öznemiz midir, gizli öznemiz midir? Onları bulmamız gerekiyor. Şimdi geldik diğer bir kısma. Sıralama ve mantık hatasına geldik. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sıralama ve mantık yanlışlarında da cümlenin gidişatına bakmamız lazım. Birinci cümle. Diyor ki evde mum, gaz lambası, hatta elektrik bile yok. Şimdi başa ne getirmemiz gerekiyor? Elektriği getirmemiz gerekiyor. Doğrusu nedir o zaman? Evde, evde değil, değil, elektrik, gaz lambası, gaz lambası, hatta, hatta mum bile, mum bile yoktu biçimiyle ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Dolayısıyla sıralamayı ne yaptık? Bu şekliyle sıralamış oluyoruz. İçinde yer aldığımız helikopter ölüm tehlikesi atlattı diyor. Şimdi bakın. Ölüm tehlikesi sanki helikopter ölüm tehlikesi atlatmış gibi bir anlam veriyor. Şimdi burada dikkat edelim. O zaman helikopter, helikopter, helikopter ölüm tehlikesi atlatmaz. Ölüm tehlikesi, tehlikesi atlatmaz. Buna dikkat. Atlatan kim olur? Tabii ki helikopterin içerisinde yer alan içindekiler diyeceğiz. İçindekiler. O zaman ne olur burada? Mantık hatası ortadan kaldırılmış olur. Sana tüm bildiklerimi ve bilmediklerimi anlatacağım. Tamam. Bir insan birine bildiklerini anlatır. Bunda sıkıntı yok. Anlatılır. Ancak insan bilmediklerini birisine nedir? Anlatamaz. O zaman buna ne diyeceğiz? Anlatılamaz. Burada da bir mantık hatası var mıdır? Var. O zaman cümlenin doğrusu nedir? Sana tüm bildiklerimi anlatacağım. Bilmediklerimi demememiz gerekiyor. Bu şekilde de burada nedir? Anlatım kusuru ortadan kalkmış olur. Geldik şimdi diğerine. Karşılaştırma yanlışlarına geldik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Karşılaştırmadan neyi kastediyorum? Bakın cümleye bakalım. Ders çalışmayı Ahmet'ten çok severim. E şimdi ders çalışmayı Ahmet de seviyor. Ders çalışmayı ben de seviyorum. Şimdi birinci anlam bu olsun. E ikinci anlam, ders çalışmayı Ahmet'i sevdiğimden daha fazla severim anlamı da çıkmıyor mu? Çıkıyor. O yüzden burada ne varmış? Karşılaştırma hatası. Bu sınıf bizden çok puan aldı. Acaba sınıf not olarak mı bizden çok puan aldı? Yoksa Sınıf kendisi mi bizden puan aldı? Dolayısıyla burada da yine ne oluyor? Bizden fazla puan mı aldı yoksa bizden mi puanı aldı biçimiyle iki anlamı ne yapıyor bize vermiş oluyor. İşte buna da biz ne diyecekmişiz arkadaşlar? Yine karşılaştırma hatasından kaynaklı anlatım bozukluğu olarak bileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, birinci bölüm olan bağdaşıklık ilkesiyle ilgili olan anlatım kusurlarını burada işlemiş olduk. Dil bilgisinde görüşmek üzere.